Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz. Yanımda İbo var. Hoş geldin İbo'cum.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi Fortnite giriyoruz. O zaman dereceli gireceğiz bu arada.
Evet,
Ee, hızlıdan başlatalım. Ee, İbo elli seviye, ben otuz dokuz seviyeyim. Bir oldum İbo. Platin birim ben şu an.
güzel.
Hop, silah al abi, hemen silah al.
Adam var mı buralarda?
Silah var burada İbo, gel al istersen. Gel al. Al.
Gel, köşede adam vardı. O tarafa doğru gidelim istiyorsan. Ya adamın yanına gidelim.
Ne?
Karşıda adam olması lazım, gel.
Tamam, gidelim. Şöyle yapalım. Halavera gidelim mi ya? Aldım, aldım kanka. Ha. Çok güzel. Oy, adamdaki silah bak. Evet.
Ayağıma geldi.
Aldı. Kanka onlar bize baş edebileceğini mi sanıyorlar ya? Kim oğlum onlar? Hemen bir hızlısından. Alındı. Geldi. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Geliyor, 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 geliyor. İki kişiler. İki kişiler, kaç kaç. Geliyor, geliyor. Hadi be. Güzel oynuyor, güzel.
Aga be. Neyse, ısınma maçıydı ya bu.
Son maç, evet. Bir tane daha maç giriyoruz. Evet. Basıyoruz. Bas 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 bas. Acıma yok, af yok. Basıyoruz. Görecek gibi ya. Boyu takip edelim abi. Bir çalışmanın ortasında şu an.
Gel kanka gel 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 gel. Şu bakalım, gel kanka yanına. Mermi bitti. Mermi bitti, Allah kahretsin ya. Of. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Devam için like atmayı, kanala abone olmayı, kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.